Kısa şiir, İçinde sevgilim de var. Sevgilimle söz birliği etmişçesine susuverdik. Onun değil, bunun evindeyiz. Benim avcum onun elinde. Bakışlarım onun gıyabında. Şaka yaptım, yok. Yok o burada. Ben karşıyım hem üzgünüm, hem merhem sürerim. Saadet ayrıldı yanı başımdan. Ben saadetin yanına geldim. Sevdiğim dediğim de çulsuz güzel. Ben hangi yüzle gülerim şimdi? Ben girmeyeyim. İçerisi asansördür. Meret'in göğü başına eriyor. Hay akılsızım. Kat kat çıkıvereyim. Asırlık banknotlar ceplerimden taşsın. Her katta bir yüz yıllık mola vereyim. En çok da atlara. Hayırsızım. Hayran mı olayım? Ben böyle böyle gidişata kurban giderim. Yarını açmak yahut kapatmak sevgiliminde. Yahu sevgilimin yâri benim yarimdir. Onun gözleri bir çift elmas. Her yüzyılda bir kalas, her kalasta bin heves ve o biçim guruldanır midemde stres. Akılsız başımda her şeyim nakıs. Ve heves haramileri moralimi bozar. Hay klasizmin. Buradan kan çıkar. Deneme de yanında yat Montaigne'in. İkinci katiliyim ben sen modernde romantiklerin. Ya da Cüneyt Gökçer'de seyrettiğim bir milyonuncu temsilde salondan müsaade alıp çıktım. Çıktığım yerde durmadım, sevgilimin yanına gittim. Sonra sevgilimle söz birliği etmişçesine susuverdik. Tufandan sonra çıkmadık biz. Ben şu yasaklardan beri caminin yolunu bilmem. Hangi caminin yolu onu da. Etraf öyle böyle dağılmamıştı. Bebelerin bedeni ufalmış. Fontenlere bizim günahlarımız sıkışmış. Bizim dedimse sen sevgilim. Ben, benim, yani cemiyet. Hani sen bize karşı teksin ya. Susuver azıcık, lafı dolandırma. Biz bu kadar cana nasıl kıydık? Diyelim ki bizim kirpiklerimiz yoktu. Kirpiksiz.
Köprülerin mimarı yüzlerinden okunuyor. Koca koca iki ağaç devrilmiş şu köşe başının bahtına. Buhara'daki arkın dibine çömelmiş ağaçlardan ikisi. Konsilde kendini günaha batırmış keşiş. Yontmuş onları. Mah ile şer alabora olmuş. Ne Buhara kalmış ne Kaserya. Bu şehrin kaşa ihtiyacı varmış. Tek mahsuru kirpikleri. Sürmeli ve süresiz. Aile şarapçısından bir maşrapa kap gel keşiş. Gel de seni zehir gibi bir dervişle tanıştırayım. Binlerce kulun düştüğü bir derviş. Bana men etmeden seni, vakitlice gelip alırım seni. Bana aksın yudum yudum suları Buhara'nın. Bir derviş, bir keşiş, bir sen. Kimsecikler kalmasın. Ben şu yasaklardan beri daha camiye gitmedim. Şiirle aram açılmaya başladı ama ben eşe dosta, eşim dostum yok. Şiire ara verdim diyorum. Nankörlük değil. İnce bir zarı sadece bu nankörlüğün. Surat asmayın hemen. Biraz görür, biraz da nankörüm.